Günaydın sevgili kardeşlerim. Bugün fındık kontrolüne çıktım. Bol miktarda karanfil var. Püskül yok. Püskül olmasa fındık, püskül var ama kurumuş. Bir şey yaramıyor. Ama yine de tozluyor. Tepe vurumu yaptığım dallar var. Bakın buradan tepe vurumu yapmışım. Geçen sene. Yukarıdan yapmışım, oradan yapmışım. Dallar olmuş gelin gibi. Her bir gördüğünüz tomurcuğun tepesinde karanfil var. Meyve var, fındık var. İki sene sonra bunlar kocaman kocaman ağaç olacak. Allah nasip ederse Cenab-ı Allah yemeğe nasip eder inşallah. Bakın. Karanfil var. Hep karanfil. Herkese sevgiler, saygılar.